Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki tane para çikolatası, bir tane yüz dolarlık çikolata, bir tane de bir euroluk çikolata. Bunları deneyeceğiz şimdi. İlk önce yüz dolarlık çikolatadan başlayalım. Ön yüzü, arka yüzü. Şimdi bir tane bu kadarlıktan deniyoruz. Bunu yerine koyalım. Hmm. Güzel. Hmm. Arkadaşlar şimdi buna geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir ısırık alalım.
Afra'ya bir tane e, ayıcık, oyuncak ayıcık. Evet, çok büyük değil. Ama Ayla'nın getirdiğinden birazcık küçük. Ayla'nın getirdiğinden birazcık küçük.
Çok güzel. Arkadaşlar bunlar
Yok, almıştı bir tane. Bir tane ayıcık. Ondan sonra bir tane gözlük ve taç takım böyle paketteydi, biz açtık.
böyle bir dolarlık,
Ee, çocuk için plastik gözlük böyle pembe.
bir euroluk da böyleydi.
Bir de onun tacı, kafası kulaklı.
Arkadaşlar bunlar ya yurt dışında ya da Türkiye'de satılıyor.
Evet, gözlük ve taç böyle takım. Pembe gözlük. Ha işte yani Büşra getirdi. Bir de Büşra ilk geldi şey getirmiş.
Alabilirsiniz. Nerede satıldığını bilmiyorum.
Ee, evde cheesecake yapmış.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Cheesecake yapmış.